Merhaba sevgili arkadaşlar, ders 538 ile karşınızdayız. Sevgili arkadaşlar, today will never come again. Bugün bir daha gelmeyecek sevgili arkadaşlar. Cesaretli ol diyor ve kendinin zamanı dikkatli kullan diyor arkadaşlar. Gerçekten daha anlatacak çok şey var ama zamanı etkin bir şekilde kullan ve işine odaklan, başarı kendiliğinden gelir. Geçelim. Bir miktar paranın 1 bölü 2'si yıllık %15 faiz oranı üzerinden, geri kalanı ise %5 faiz oranı üzerinden 200 günlüğüne faize yatırılıyor. 200 günün sonunda 480 TL faiz alındığına göre faize yatırılan toplam para kaç TL'dir? Hep aynı mantık arkadaşlar. Bu paranın 1 bölü 2'si yani A TL'nin arkadaşlar %15'ten 200 günde getirdiği basit faiz miktarı A çarpı 15 çarpı 200 bölü 36 bin. Neden A? Çünkü ben paranın tamamını 2A dedim arkadaşlar. 1 bölü 2'si A olur. Bunlar birbirini götürdüğünde arkadaşlar birinci faiz oranı 3A bölü 36 olur. İkincisine bakalım. A TL %5'ten 200 günlüğüne veriliyor. Bölü 36 bin gün olduğu için gittiği zaman A bölü 36 yaptı. Yani birincisi arkadaşlar 3A bölü 36, ikincisi A bölü 36 getirdi. Peki bunların toplamı ne getirmiş arkadaşlar? 480 TL. 4A bölü 36 eşittir 480 ise 4'e böldüm. A bölü 9 eşittir 480. A eşittir 9 çarpı 480 yani 4320 olur. Toplam para 2A olduğu için 2 ile çarptığım zaman 8640 TL olur. Kerem bir miktar parasının yıllık %20 basit faiz oranı 0.25 üzerinde arkadaşlar. Geri kalanı ise %30 basit faiz oranı üzerinden 150 günlüğüne faize yatırılıyor arkadaşlar. Sonunda 400 TL faiz aldığına göre faize yatırılan toplam para kaç TL'dir? Hepsini aynı mantıkla çözelim sevgili arkadaşlar. 0.25 demek 25 bölü 100 yani 1 bölü 4 demek. Faize yatırılan toplam para 4A olsun. Bu paranın %25'i yani A TL'sini 0.30'dan arkadaşlar %30'dan 150 günlüğüne getirdiği basit faiz miktarını bulalım. A çarpı N çarpı T bölü 36.000, A çarpı 20 çarpı 150 bölü 36.000. O da arkadaşlar sıfırlar gittiği zaman A bölü 12 kalır. Birinci faiz miktarım A bölü 12. İkincisine bakalım. A çarpı 30 çarpı 150 bölü 36.000 arkadaşlar. Sadeleştirme yaptığım zaman çift sıfırlar gider. 45A bölü 360 sadeleştirdiğimde bu da 45'te A bölü 8 olur. Şimdi sadeleştirmeden de yapabilirsiniz. Zaten kısacası payda işlemeniz gerektiği için sadeleştirmemeniz daha da kolay olur. 30A bölü 360 artı 45A bölü 360 topladığımda 75A bölü 360 eşittir 750. A buradan 3600 çıkar. Kaç A vardı? 4A vardı. 4 çarpı 3600 14.400 TL olur.
Örnek 3. Bir miktar paranın 2 bölü 5'ini yıllık %45 faiz oranı üzerinden, geri kalanını ise %10 basit faiz oranı üzerinden 360 günlüğüne faiz yatırılıyor. 360 günün sonunda 720 TL faiz alındığına göre faize arkadaşlar yatırılan toplam para kaç TL'dir? Sevgili arkadaşlar, paranın tamamı 5A olsun. 5A bunun 2 bölü 5'i 2A'dır. 2A çarpı 45 çarpı 360 bölü 36 bin ne yapar? 90A çarpı 360 bölü 36 bin, 360'a böldüğümüz arkadaşlar şu sıfırlarda götürdüğümüzde 9A bölü 10 olur. İkincisini bulalım. 2A idi. Geri kalan da 3A olur. 3A çarpı 10 çarpı 360 bölü 36 bin. Yine sıfırlar ve 36'lar birbirini götürdüğünde 3A bölü 10 kalır. Bu ikisini toplarım. 9A bölü 10 artı 3A bölü 10 arkadaşlar 720'ye eşit olacak. 12A bölü 10 eşittir 720 ise her iki tarafı 12'ye böldüğümde A burası 6 yapar, 10 çarpı 6 60 olur. 5A olduğu için o da 300 TL olur. Şimdi test 538'i çözelim.